Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu sevdiyseniz beğenmeyi unutmayın. Herkesin kabul ettiği gibi iPhone artık sadece bir elektronik cihaz değil, ondan çok daha fazlası. Yaklaşık her iki senede bir yaşadığımız yeni model heyecanı ile ilgili söylentiler şimdiden yayılmaya başladı. iPhone sekiz ile ilgili söylentiler öyle böyle değil. Bazıları hayal dünyamızı bile aşıyor. Gelin bu efsane iPhone sekiz hakkında beklenen muazzam özelliklere hep birlikte bakalım. on iki numara Cam kasa. Yeni model tamamıyla cam kasaya sahip olabilir. Bu özellikler ortalıkta en fazla dolaşan söylentiler arasında yer alıyor. Yeni iPhone'un ön yüzünün tamamen ekran olacağı öngörülüyor. iPhone altı S ile birlikte yedi bin serisi alüminyum gövdeye geçerek bükülme sorununa çözüm bulan Apple'ın cam tasarımı geri döneceğine dair söylentiler mevcut. on bir numara Home tuşu. Home tuşuna elveda diyebiliriz. İlk maddede bahsettiğimiz gibi tümden ekran sebebiyle Home tuşunun olmama ihtimali çok yüksek. Hal böyle olunca son MacBook'ta uyguladığı fonksiyon alanı teknolojisinin iPhone'a da geleceği düşünülüyor. Görüntüsünün de görseldeki gibi olacağı tahmin ediliyor. Zaten iPhone yedide bu tuş dokunmatiğe dönüşmüştü. Bir sonraki aşamada kaldırılması sürpriz olmaz. on numara Gizli ön kamera. Gizli ön kamera ile paranoya seviyesi artacak. Peki ön tarafın tamamı ekran olacaksa kamera nerede olacak diyenleri duyar gibiyiz. Evet, ön kamera olacak ama gizli bir biçimde konumlandırılacağı söylentiler arasında. Bununla birlikte hiç kimsenin denemediği teknolojilerin bu kamera ile birlikte gelmesi bekleniyor. dokuz numara Yüz tanımlama. İlk kez yüz tanımlama teknolojisiyle tanışabiliriz. Apple'ın biyogüvenlik konusunda yeni çalışmalar içinde olduğu biliniyor. Bu bağlamda iPhone sekizin ileri güvenlik özelliklerine sahip olacağı şimdiden aşikar. Ancak yüz tanıma sistemiyle bir şifreden daha fazlasını vaat ettikleri kesin. yedi numara Ekran kıvrımı. iPhone sekiz kıvrımlı ekranla daha fazla alan sahibi olabilir. Samsung'un uzun zamandır deneyip başarılı olduğu kıvrımlı ekran teknolojisine Apple'ın da iPhone sekiz ile geçebileceği düşünülüyor. Böylece daha fazla görüntü alanı elde edebilecek. O L E D ekran teknolojisine geçmesi beklenen Apple'ın aynı zamanda çerçevesiz bir ekran tasarımına geçeceği de iddialar arasında. altı numara U S B C özelliği.
Apple'ın bu modelle birlikte kendine özel ara birimi olan Lightning'den vazgeçebileceği söyleniyor. Bunun yerine neredeyse her yeni akıllı telefonda standart haline gelen U S B C portunun kullanılabileceği söylentiler arasında. Kısacası U S B C özelliği iPhone'a biraz fark katabilir. beş numara. Numaralar. Artık numaralandırma geleneği sona erebilir. Apple'ın iPhone için geliştirdiği geleneklerin aksine bu sefer yeni telefon için iPhone sekiz ismini kullanmayacağı konuşuluyor. Buna sebep olarak da Apple'ın son geliştirdiği Apple Watch serisinde bu geleneği bozması olarak gösteriliyor. dört numara. Süper uygulama. Her hareketi algılayan uygulama ilk kez kullanıcıya sunulacak. Apple'ın kullanıcılarının hayatını daha da kolaylaştırmak adına yapılan her aktiviteyi anlamaya çalıştığı yeni bir uygulama üzerinde çalıştığı söyleniyor. Bu uygulamanın da ilk kez iPhone sekiz ile kullanıcılara sunulacağı düşünülüyor. üç numara. Şarj. Apple'ın onuncu yıla özel iPhone olarak nitelendiren iPhone sekizde kablosuz şarj teknolojisinin kullanılacağı analistler tarafından son birkaç aydır sürekli rapor edilmekte. Mevcut teknolojileri geliştirerek daha kullanışlı hale getiren Apple'ın uzun süredir kablosuz şarj için Energos adlı şirket ile çalıştığı ve bu teknolojinin iPhone sekizde kullanılacağı iddia ediliyor. iki numara. Sanal gerçeklik. Akıllı bağlantılar ile telefonun gerçekliği arttırılıyor. Yeni geliştirilecek bir bağlantı noktası ile iPhone'u sanal gerçeklik ya da arttırılmış gerçeklik eklentileri ile senkron edilebileceği konuşulanlar arasında yeni nesil O L E D ekrana sahip olacağı ve Apple tarafından çıkan ilk arttırılmış sanal gerçeklik platformu olacağını da belirten yetkililer, özel bir kulaklık ile sanal gerçek arası bir dünyaya geçiş yapıp gerçekliğe sanal şekilde müdahale edilebileceğini söyledi. Tahminimiz Microsoft HoloLens gibi gerçek dünyaya yansıtılan projeksiyonlarla arttırılmış gerçeklik deneyimi yaşatılacağı şeklinde. bir numara. Tabii ki de fiyat. Fiyata geldiğimizde elbette en pahalı iPhone olacak. iPhone sekizin fiyatı uzun zamandır her yeni model için çıkış fiyatı olan altı yüz elli dolardan daha yüksek olabilir. Uzmanlar açılış fiyatının bin dolar olabileceğini bildiriyor. Satışlar konusuna değinen yetkili, iPhone sekizin sadece satışa çıkarıldığı hafta sonunda, yani iki günde toplam altmış milyon adet satacağını söylüyorlar. Büyük lokmaya büyük laf etme derler. Ümit ederiz ki iPhone sekiz bu iddialı çalışması Apple'ın onuncu yılına yakışır şekilde olur.